Hikayenin adı, Karanlıkla Evlilik. Yaşanmış bir kabusun anlatımı. Ben bu hikayeyi anlatmak zorundayım. Çünkü sustukça o ses hala kulağımda yankılanıyor. Bunu anlatmadığım her gün, geceleri yatağımın ucuna oturuyor, nefesini hissediyorum. Bazen perdeyi aralıyor, sadece bakıyor. Gözleri görünmüyor ama varlığını hissediyorsun. Soğuk, karanlık ama bir şekilde tanıdık. Benim adım Zehra. Bu olanlar üç yıl önce, İstanbul'un kenar bir semtindeki küçük evimde başladı. Yalnız yaşıyordum. O sıralar sürekli aynı rüyayı görüyordum. Sisli bir vadideyim. Ay ışığı suya vuruyor ama hiçbir gölge yok. Yalnızca ben ve uzaktan bir ses. Beni buldun sonunda. O sesi tarif etmem imkansız. Ne tamamen insan sesiydi, ne de bir yankı. Sanki rüzgar konuşuyordu. Her defasında o sesi duyunca donuyordum, çünkü içimde bir şey, o sese karşılık vermek istiyordu. Ama korkuyordum. Rüya hep aynı yerde biterdi. O karanlık silüet yaklaşır, elimi tutar ve kulağıma fısıldardı. Artık sen benim karımsın. Uyandığımda avuç içlerim yanardı. Bir gece uyandım, elimin üzerinde kabarmış bir yanık izi vardı. Tıpkı bir yüzük takılmış gibi, dairesel bir iz. O zamanlar bunu, stres, diye geçiştirdim. Ama içten içe bir şeylerin benden koptuğunu hissediyordum. Bir gece, her şey değişti. Rüyada o karanlık adam bana bir yüzük taktı. Soğuk, siyah taşlı bir yüzüktü. Taşın içinde hareket eden duman gibi bir şey dönüp duruyordu. Uyanınca elimde o yüzük vardı. Gerçekti. Soğuktu ama bir kalp atışı gibi titreşiyordu. Yüzüğün iç kısmında bir yazı vardı. Sonsuza kadar seninle, Lamis. O ismi daha önce hiç duymamıştım. Ama o geceden sonra evin içinde o isim yankılanmaya başladı. Perdeler rüzgarsızken hareket ediyor, sanki biri içeriden geçip gidiyordu. Bazen aynanın buğusunda beliren yazılar oluyordu. Lamis ve altına parmakla çizilmiş bir kalp. Bir gece, uyandığımda kalbim deli gibi atıyordu. Yatak odamın kapısı aralıktı. Koridordan bir fısıltı geldi. Hazırlan, vakit yaklaşıyor. Işığı açtım, kimse yoktu. Ama o andan itibaren evde yalnız olmadığımı biliyordum. O rüyalar artık sadece uykuda değil, uyanıkken de gelmeye başladı. Gözlerimi kırpsam, o karanlık adamın silüetini bir anlığına görüyordum. Karanlıkta parlayan bir gülümseme. Bazen buzdolabının camında, bazen televizyon ekranında. Kendimi kaybetmeye başladım. İşimden ayrıldım. Geceleri ışıkları kapatamıyordum çünkü karanlıkta o geliyordu. Sonra, bir sabah mutfakta bir şey buldum. Masada kurumuş beyaz güller vardı. Yanlarında eski bir nikah davetiyesi. Üzerinde yazıyordu. Zehra Demir ve Lamis, karanlıkta birlikte.
Tarih bir hafta sonraydı. O haftayı hatırlamıyorum. Zaman silikleşti. Ama bazı şeyler net. Evde adımlar duydum, banyoda aynada arkamda bir gölge gördüm. Bir gece, uyandığımda yastığımın yanına bir gelin duvağı konmuştu. Ve yüzüğün taşının içindeki duman artık daha hızlı dönüyordu. Nikah günü, hava buz gibiydi. Evdeki bütün lambalar patladı. Her yer sessizdi. Sadece mutfaktan ince bir ışık süzülüyordu. Kalbim çarparken oraya gittim. Masanın üzerinde bir nikah defteri, siyah bir kalem ve tek bir cümle vardı. Buraya imzanı at, artık yalnız kalmayacaksın. Titreyen elimle kalemi aldım ama tam o anda arkamdan sıcak bir nefes hissettim. Bir erkek nefesi. Sonra o sesi duydum, en net haliyle. Artık geceler bizim olacak, Lamis. Boğazım kilitlendi. Çığlık atamadım. Gözlerim karardı. Mutfak bir anda değişti. Zemin taş değil, topraktı. Duvarlar yoktu. Etraf mezar taşlarıyla çevriliydi. Gökyüzü simsiyah, ama ortasında dolunay yanıyordu. Bir kadın ağlıyordu uzaktan. Bir erkek sesi dua okuyordu ama kelimeler Arapça gibi değildi. Bir yankı, metalik, boğuk bir ses. Kulağımı deldi. O karanlık adam, topraktan yükseldi. Bana doğru yürüdü. Elinde yüzük vardı. Gözleri yoktu ama baktığını hissediyordum. Ben seni buldum, dedi, artık benden kaçamayacaksın. Geri çekilmek istedim ama ayaklarım yerin altına gömüldü. Soğuk toprağın içinde bir şeyler hareket ediyordu. Ayak bileklerimden tutup çekmeye başladılar. Yüzler, çürümüş eller, nefes alan bedenler. Hepsi fısıldıyordu. Hoş geldin, gelinimiz. Sonra Lamis elini kaldırdı. O an toprak yarıldı. Karanlığın içinden binlerce siyah duman fırladı. Hepsi bedenime doldu. Nefes alamadım. Kalbim sanki dışarıdan biri tarafından sıkılıyordu. Sonra o yüzük, o lanetli yüzüğü parmağıma taktı. Ve o anda her şey sustu. Dünya sessizleşti. Sadece o fısıltı kaldı. Artık rüyalar senin değil, bizim. Bir anda gözlerimi açtım. Sabah olmuştu. Her şey yerli yerindeydi. Ama odamda çürük gül kokusu vardı. Ve elimde o yüzük hala duruyordu. Taşın içindeki duman artık hareketsizdi. Ama bazen, gece olduğunda, yeniden dönmeye başlıyor. Birkaç hafta sonra evden taşındım. Ama nereye gidersem gideyim, o hep geldi. Yeni evde duvarda aynı el izi. Aynada aynı gülümseme. Ve bazen gece yarısı yatağımın kenarında oturan o silüet. Her seferinde kulağıma aynı şeyi fısıldıyor.
Söz verdin. Biz artık evliyiz. Artık kimseye anlatamıyorum. Psikologlar halüsinasyon diyor. Ama onlar geceleri onun nefesini duymuyorlar. Bazen yanımdaki yastıkta göçük oluyor. Bazen mutfakta iki bardak çay buharı yükseliyor. Ve her aynaya baktığımda, ben değil o gülümsüyor. Bu yüzden anlatmak istedim. Belki biri dinlerse kurtulurum. Ama sen de dinliyorsan, dikkat et. Çünkü o rüyada benimle birlikte bir söz daha verdi. Beni dinleyen herkes, bu evliliğin tanığı olacak. Ve tanıklar her zaman uzun yaşamaz. Artık yalnız değilim. Ve sen de değilsin. Çünkü karanlık, kelimelerle bile çağrılır. Ben karanlıkla evliyim. Ya sen? Son.